30 Ağustos bugün. Zafer Bayramı bugün.
Atatürk ve arkadaşları Dumlupınar Zaferi'ni kazandı.
Bugün buraya bayramımızı kutlamaya geldik, eğlenmeye geldik.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa.
Nasıl geçiyor bugün senin için?
Güzel. Kral Şakir'i izledik, oynadık, dans ettim, uçurtma sürdüm.
Burayı çok beğendim ya. İlk defa geliyorum. Çok eğlendim. Çok güzel geçiyor.
Neler yaptın?
1, 2,
Aletlere bindim buradaki. Uçurtma uçuracağız.
Çok önemli bir gün. O yüzden unutmasın, hep bu günleri hatırlasın, Atatürk'ümüzü hatırlasın. İstanbul'umuz için çok güzel bir etkinlik.
Bitki dikiyorum.
Sever misin peki bitkileri?
Hem de çok, anneannem de yapardı Fethiye'deyken.
Çocuklarımıza mahalle, bütün mahalle şekilde geldik. Burada etkinlikler yaparak o güzel günü kutlama telaşındayız.
Kardeşim için bir şey kazanmaya çalışıyorum. Dart attım. Ondan sonra halka attım.
Bu etkinlik çok mutlu etti bizi. Çocuklar da çok eğlendi. Hepimizin için bir değişiklik oldu. Biz çok beğendik.
30 Ağustos Zafer Bayramı herkese kutlu olsun.